Merhaba arkadaşlar, Let's Play Minecraft'a hoş geldiniz. Ben Hüseyin ve dördüncü bölümle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi kaldığımız yer, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle evimizi bitirelim. Ee, evet arkadaşlar, ee, şey konusunda hiç yorum gelmediği için, yani videoları daha uzun tut ya da daha kısa tut falan filan. O yüzden hep aynı on dakika o aralarda video çekeceğim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Tekrardan gece oluyor. Biz şurada bir yerde uyuyalım. Ee, dört blok, bir, iki, üç, dört, evet. Uyuyalım. Canavarlar spawn olmasın. <clears throat> Of, düştü. Oh. Hop. Tahtalar da yetmeyebilir. Her zaman olduğu gibi Facebook sayfam e, videonun altında olacak. Videoyu beğenirseniz lütfen like atıp abone olun. Yani tercih et, e, üf, karıştırdım. Yani unutmayın. E, meşe ağacı keselim. E, bugün evi bitireceğiz büyük ihtimalle. Başka e, size sınırsız su yapmayı göstereceğim. Bilenler vardır kesin. O kabak bulduk. Ee, küçük bir tarla yapabiliriz. Hop. Of ya. Enderman bize artık zarar veremez. Biz ona dalmadığımız sürece. Ee, bilmeyenler vardır. Şu kabak maskesini şöyle kafanıza taktığınızda Enderman'a istediğiniz kadar bakabilir. Ee, ne bileyim, yaklaşabilirsiniz diyebilirsiniz. Yani size bir şey yapmıyor. Bilin. Bilmeyenler vardır büyük ihtimalle. Yani oyuna yeni başlamış olanlar falan.
Ee, bu arada Minecraft'ın videosunu fazla fazla çok bölüm yapmayı düşünmüyorum. Ee, başka videolar da gelecek. Ee, örneğin Skyrim oynadığım oyunlardan biri. Başka e, şeyden gelebilir. Mount and Blade'den, Warband'dan, İşte Assassin's Creed'in bütün serilerinden bütün serilerinden gelebilir. Ee, bir sonraki videoda zaten oylama gibi bir şey yaparım. Hangi videoyu çekmek istedi, e, hangi videoyu çekeyim falan diye. Hangisi daha çok tercih edilirse onu çekerim. Bu arada bu arada sapling alalım. <clears throat> Ee, dördüncü bölüm çekiyoruz. Artık evi bitirdikten sonra ne bileyim şöyle inek, inek derisinden falan zırh yapıp madene inebiliriz. Şöyle biraz adrenalin falan. Adrenalin değil de aksiyon. Aksiyon da değil. Ee, işte siz anladınız onu. Çok garip bir cümle oldu. Aha. Şurada da varmış. <clears throat> Yine düştük. Of. Tamam. <clears throat> Umarım sesim iyi geliyordur. Gelmiyorsa özür dilerim. Aa. Oo. Keşke bütün hepsini yapmasaydık. Şimdilik video dışında daha hiçbir şey yapmadım. Ama yapabilirim. Sonra yorumlarda yazmayın bu nereden çıktı falan. Video dışında hani şimdilik bir şeycik yapmadım. Belki de yapmayabilirim de. Ondan emin değilim.
Tamam. Evimiz oldu. Ee, crafting table. Yani çalışma masası. Önce kendimize bir fırın yapalım. Fırını da şuraya. Sandığımız vardı. Onu da şuraya. Biraz malzeme bırakalım. Şöyle. Bu ses ne ya? Yatağımızı şöyle koyalım. <clears throat> Işıklandıralım. Evimizin camı olmayacak mı? Olacak. Onu da birazdan yapacağız. Ee, kum toplamaya gideceğiz. Şimdi kürek, küreğimiz var ama yetmeyecek. Yedek kılıcımızı alalım. Ee, bir de kayamız var. Önce bir kürek. Şöyle pabuç yapalım. Başka ya? Yok ya başka. Tamam. Tamam. Yiyecek alalım. Ee, ha. Şunlardan şöyle güveç yapalım. Güveç mi deniyordu neydi? Mantar güveci, evet. Sonra yürük. Kapı yapmayı unuttuk. Kapımızı da yapalım. Kapımız ee, bir de basınç plakası şöyle oluyordu değil mi? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, yani şuraya olması lazım. Tamam. Şöyle koyalım. Basınç plakası. Tamam.
Ya oğlum senin burada ne işin var? Her neyse. Ee, çöl. Evet çöl. İlk böl ikinci bölümde sanırım yanılmıştım çöl diye. Belki, belki köylü buluruz falan filan diye ama yanılmışım. Çöl değildi. Yanılmıştım. Ama bu sefer büyük ihtimalle çöl. Evet çöl. Allah. Ee, köylüleri bulursak onlardan şöyle seed meat alabiliriz. O yandan iyi olur. Ee, küreğimiz kırılana kadar kum toplayalım. Sonra